Hala, şimdi önce kaç yaşındasın? Ne zaman dünyaya geldin?
İsmail, şimdi ben yaşım 48 doğumluyum. Yaşımı bilmiyorum. Sen bil işte orada.
Tamam.
Ben kafadan.
Bu Çaybaşı köyünde doğdun, bizim köyde doğdun.
Çaybaşı'nda doğdum. Doğma büyüme burası.
Şimdi anne adı, baba adı mesela kim?
Annem Sultan Başaran, babam da Ali Başaran ama babamı hiç görmedim.
Peki onlara baban sen dünyaya gelmeden mi vefat?
Ben baba dünyaya gelmeden ölmüş.
Neden ölmüş?
Askerde hasta olmuş babam kalpten. Bu zaman şimdiki gibi askerlik yok gülüm. Zavallı babacığım oralarda kısraklara, beygirlere bakıyormuş. Doğmuşlar beygirler, yavaş yağmur kucağında taşırken ederken. Ondan sonra hasta olmuş gelmiş köye. Orada da kaç sene durmuş bilmiyorum ki. Ondan sonra babam ölüyor kalpten. Şimdiki gibi şeyler yok. Hani böyle ince bakıyorlar, kalp ameliyat yapıyorlar. O zaman bir şey yok. Babacığım ölmüş, iki çocuk kalıyoruz biz ablamla.
Peki anne bakıyor size.
Annem bak.
Babaannem nasıl mesela baktı size, para pul nasıl geçindirdi?
O gülüm para pul nerede olsun gale? O zaman dağlardan odun yakacaksın. Şimdi odunları da aldılar elimizden. Odun yakacaksın, ocak yakacaksın, eve götüreceksin kömürleri. Uludağ'dan bir yüklerinden götüreceksin. Karnını doyuracaksın paralar, o kömür paralarını. Başka hani öyle bir geçim hayatı zor. Yalnız mal mülk istediğin kadar yapabiliyorsun. Hayvanını, otunu, şeyini yapıyorsun, hayvanını yapıyorsun. İşte onlarla geçim oluyordu öyle.
Şimdi amcam vefat edince babaannem tek başına size baktı.
Tek başına kalıyor. Bu, dedem gelmiş yanına, Hüseyin dedem. Anam yanına, anam babası. Gelmiş bizim eve. Orada galiba babam da azıcık bakkalcılık varmış ya. Tabii ambala iki çocuk ne yer? Babam, anam, mahsulleri anam çok çalışıyormuş. Her ses çokmuş. Ambalar doluymuş anamın. Dedem de fazla ekim dikim yapmıyorlarmış. Yok. Anamın ambarlarına, kömürlerini, babamın kömürlerini yakmaya, satmaya gelmiş. Gelmiş babamın her şeyini satmaya başlamış. Sata sata babacığımın tasona damda bir dana varmış Sultan. Bunu demiş satayım ben çocuklara, iki kızız ya. Bunlara birer tane altın yap vere. Baba demiş, bunların altına ihtiyacı yok. Çocuğundan sen satma dursun demiş. Mallar dursun. Ama anam, dedem dinleme, anam haber olmadan satmış danayı. Ondan sonra geliyor kömürlere Sultan. Baba demiş bir köy anamın kömürler babamın. Onlar babamın malı kimin oluyor? Anamın oluyor. Büyük bana kömür doldular. Giden Bursa'da ben satan gelen çoluğu çocuğa bir şey alayım.
Tamam gidersin, gidersin, gitmezsin demiyor. Anamın kömürlerini babamın. Sata sata hepsini dedem satıyor, yiyor kömürlere. Bundan sonra ormanlar bitiyor. Tek hayvanlara geliyor sıra galiba. Tekeler varmış o zaman zamanda. Tabii öyle geçim var. Tekeleri satmış anamın. İki tane tekesi varmış satmış. Koçları satmış. Ne olacak tarla bitiyor. Anam da bakmış görmüş. Bu demiş geliyormuş buraya. Dedene Ahmet dedene. Bu bana şey o ne olacak bu halim benim böyle diyormuş. Bu babam bunu yiyor, bunu yiyor. Tosana babamın silahı, tabancası varmış sandıkta. Bunu da almış götürmüş avcılara demiş. Bir gün sandığa takan bakmış, bir bakmış silah gitmiş sandıkta tabanca. Nineme demiş, ne demiş, ana demiş. Neden babam bir demiş çocuklara kalan babaların şeysi var tabancası demiş. Bunu da mı ne aldı demiş. Ondan sonra anam demiş, ninem ne bilsin kadın almış. Ondan sonra demiş tabanca gelirse gelir, gelmezse vallahi kırışkırın edeceğim ortalığı demiş anam. Dedem gidiyor ve yerden tabanca duruyormuş, almış gelmiş. Oradan yatağın arasına koymuş, yüklün arasına. Oradan da anam, ninem demiş ki anama. Sultan bak demiş yüklün arasında senin emanet al oradan. Almış oradan. Anam bakmış görmüş bu işin gider yanı yok. Oradan galiba ben de ufak kaç yaşındayım bilmiyorum ki. Anam galiba bizim dedenle şimdi bakkal Mehmet'ten kaçıyor. İki çocuk ana. Ondan sonra ikimiz ben de böyle ağlıyordum. Küçük alın ev torunu doğru ağlayıp gidiyordum. Nereye gidiyorum ana ana diye ağlıyordum. Anam bitmiş ben anam bilmiyor ki çocuğum. Anan dediler kocaya kaçmış dediler. Ne yaparsın diyorsun ki İsmail. İşte böyle böyle. Gitti gari gidebildiği kadar.
Şimdi kardeşlerle siz kaldınız.
İki kardeş. Ondan sonra anam gari.
Kim baktı, kim böyle atalık yaptı size anne, baban?
Anam yaptı gari işte oradan bir kaynata. Allah razı olsun kaynata yine bana babam gibi oldu. Ama babamı ille de babamı çok şey yaptım istedim. Ama yok.
Siz kardeşlerle nasıl geçiniyordunuz halacığım?
Hiç kavga etmedik kardeşlerimizle. Etmedik işte bir Ahmet sonunda da yanlışlık yaptı. Kendine yaptı. Yazık etti kendine. Ahmet. De öyle olmadı mı?
Öyle okul işi de o zamanlar yok.
Okul işi köydeydi okullar eskiden. Okullara gidiyorduk, gitmiyorduk, arayan yoktu.
Eski okula mı gidiyordunuz bu Kur'an kursuna?
Eski okula. Öğretmen geldi sonradan galiba, öğretmene gidiyorduk.
He, okuma yazmayı onda mı öğrendin?
<clears throat> Ondan öğrendik ama fazla da ben okuyamadım. 4'ten çıktım. Fazla okumam yoktu. İşte hesap da öylesine, işte çap çap vat bu kararı geldik hani okuma yazma öyle geldi işte.
He. Hala o zaman mesela ekonomik durumlar nasıldı mesela? Hani varlık, yokluk nasıldı? İmkan.
Gülüm yokluk o zaman savunculuk var. Herkes kendi ekip dikiyor. Ekin ekerdik bu daha belenlere. Maşallah Allah verdi. Öküzlerinden yaz getirse vacazım. Çivi süre çivi süre. Tosona motorlarından ektirdik.
Ama ekinler çok oluyordu. Bunları da sürdürüyorduk. Bir sene boyunca o ekinleri bol bol yiyorduk onları. Kepeklendi hayvanlarımıza, sığırlarımıza malama yapıyorduk. Samanlarımız da oluyordu, her şeylerimiz oluyordu, yiyorlardı. Öyle ana iyiydik. Tarladan, bahçeden her şeyi yalnız pazardan bir şey almazdık. Turşuluklarımız tarladan, fasulyelerimiz, patatesimiz, her şeyimiz hani kendimiz temin ediyorduk yerlerimizden. Hayvanlarımızdan da yağlarımızı koyuyorduk. O zamanki zamanda da yiyorduk, içiyorduk. Kaymak yağı yapardık, makine yağı, yayık döverdik yayık. Ninen yayık döver, bir sürü yayın ayranı olur. Ayran gari gelene geçene içirsin. Yayık yoğurdu olurdu. Kreması, yağı topa işlerine çıkar. Böyle tertemiz yağ. Gari onu mis gibi yava ye. Çok güzel günler geçti o zamanlarda. İyiydik Allah'a şükür. Şimdi ortalık ne bileyim ben şimdiki hiç iyilik yok. İyi diye bir şey yok. Her şey zam zam üstüne, zam zam üstüne. Bu zamları ne yapacağız biz? Biz geldik gidiyoruz. Biz Allah'ıma biz varlık günde yaşadık. Ana kazandık, çalıştık da her şeyimiz için. Şimdi çoluk çocuk nasıl kazanacak, nasıl yapacak? Bizlerden satı bitti işte. Kaç yaşımıza girdik bu yaşta gari. Nereden ne yapabileceğiz? Bedenleri gidip de orak pişebilir miyiz? Ama Allah şey yaparsa, bunu kaldırırsa, motorlarla giderse iyi kötü ne yaparız? Başka aç durulmayacak. İlle de yapılacak bu işler.
Bu tarlada bahçede ekip diktiklerinizi satmaya götürüyor muydunuz Bursa'ya? Nasıl götürüyordunuz?
Ekinleri hiç satmıyorduk, yiyorduk. Ondan yaptırıyorduk. Fasulyeleri Tahtakale'ye gidiyordu. Tahtakale'de de toplancılar var. Orada onları veriyordum, geliyordum.
Nasıl götürüyorlardı mesela burada?
Araba vardı bir iki tane.
Bir iki tane araba vardı.
O zaman açık araba vardı bir iki tane. Böyle şimdiki gibi değil de şimdi şehir hayatının ucu köylerde her yer araba. O zaman öyle değil de.
Bu yine bu Uludağ yolundan mı gidiyorlar mesela?
Dokuz Dola biliyordur. O yol sonradan oldu.
Ha biliyorum.
Oradan gidiyordu hep yol, arabada. Bir de önceki yayan yolu yine Uludağ'dan beygirle herif iki yumurtasını biriktiriyor. Eşeğiyle beygirle koyuyor yumurtalarını köfüne biriktiriyor, samanlıyor. İşte bölcen mi, patatesin mi, çekirdek oluyordu o zamanki zamanda. İşte herkes ne yapıyorsa oradan Tahtakale'ye götürüyor, oradan yavun uzun alıp gelecek yere. Öyle yapıyorlardı.
Bu 70'lerde yokluk yılları böyle Türkiye'de köyde doğmuştur. Hani illa böyle ürün bulmakta falan zorlanmışsınızdır.
Gülüm, Allah'ıma şükür ekmek kazanç, ekmek yılı anam derdi herkesin o zaman yolculuklar varmış. Yola giderlermiş köyün insanları birer gün. Yola giderlermiş. Ekmek yok kimsede. Anam bir fırın ekmek yaptım derdi. Herkes biz yola gideceğiz. O gelmiş bir ekmek, gelmiş bir ekmek, bir fırın ekmek hiç kalmamış.
Ekmekler birer birer almışlar gitmişler, ekmek yok. Bizim de derde milletin ekmekleri çekirgeymiş, çekirge. Çekirge yiyince ekmek kalır mı? Köyde evlattan adamlar gelmiş, böyle süpürlermiş, kuyu yatağlamış ama yapasacak öteki yeri çekirge. Allah'ım yarattığına ne tüketebilir? Kimse tüketemez. Allah tüketir ancak. Çekirge yalamışlar, yutmuşlar. Ondan sonra bizimkiler o anda demek kesmiş, ondan önce kesmişlermiş anam öyle. Anam biz hiç yokluk görmedik dedi. Ekinleri varmış. Allah'a şükür onlar görmemişler. Bunlar da olmadığı için, olduğu için yine herkes de onlara geliyormuş her şey isteme. Yok millette. De şeye, Karaköy'e, oradan hocası demek her şey soruluyor. Bir de eskiden parayla değildi. Hocalar mesela korucu tutulurdu, hocalar olurdu. Hep de ekinle. Ekin, mısır neyse. Birer kilo ekine, birer kilo ekin demek iki teneke. Ölçekler olurdu eskiden. İki teneke 1 kilo oluyor. Sırtmacı olsun 1 kilo verecek. Hocaya 1 kilo verecek. Korucuya 1 kilo verecek. Muhtar da akınanda. Ona da 1 kilo, 4-5 kilo bir aile veriyordu onu öyle. Veriliyordu. O barak işte Karaköy'de oranın hocası demek ki yiyemiyormuş. O hocadan alma giderlermiş bizim köyden ekinlere. Ekin alma. Çekirgeler yiyor ya. Ekin alma gidermiş ama gelirken de hacatta da önlerine bir şeyler geçiyormuş camide. Alıyorlarmış adamların ekinlerini. Boş canım köye geliyor herif. Ekin gelecek diye bakarken ekmek, o da yok. Bu zaman ne yapsın herif? Geri geliyor. Hani böyle yokluk çekenler çok olmuş. Yani biz çekmedik. Anam derdi öyle. Ben görmedim de anam derdi. Ben de yaşadım yaşayalı hiç yokluk görmedik Allah'a şükür. Hiç görmedik. Çalıştık, çapaladık, ekin ekerdik. Bir Ünzül ablanın yerine ektik. Bir de bizim Afat tarlaya ektik. İki yer 100 kilo ekin geldi. Ne olur ekin satı fazla yiyenimiz yok evde. Ayrıldığından sonra.
Peki evlilik nasıl oldu Kamil amcamla falan?
Allah, o evliliği sorma gari. <laughs> Evlilik, babamız yok ya. Gari bizim mallarımızı alacağız diye ablama, İdris'e aldılar. Yani şimdi kardeş, Mehmet Ağa'nın kardeşleri. Babamın o şeyin kardeşinin çocukları oluyor. Babamın kardeşinin çocukları. Tabii oralarda büyüdük ya gari küçük yaştan beri. Ablam aldılar, ben de vamacın diyor. Vamacın diyor ama Kamil'in de amacın diyor. O amacın diyor, ben vamacın diyor. Ne kadar terslik. İlle de veriyorlar. Allah'ım yarabbim ne yapacağım? Ben dedim galip <clears throat> kaçacak oldum, onu da beceremedim. Korkuyor millet dedenden kaçıramıyorlar bana. Göçecekler yabanlara giden dedim. Anam dedi ki Müyesser dedi gideceğim babacığım tamam çocuğum ama dedi. Baban yok, adam akıllı doğru düzgün ailemiz yok dedi. Kaçarsın dedi, git tamam kaçarsın dedi, duramazsın dedi. Rahatın olmaz, gelemezsin dedi, ne yaparsın dedi. Sen yine bu işe he de dedi. Ona dedim hiç dedim. Köyde Akif Ho'ya ben dedim orada varım ben varmayın dedim. Kamil'e de varmayın amacın diyor. Ya biri amacın diyor, biri varmayın diyor. Ne veriyorsunuz deme.
Oradan bir gün ablam ne yapacağım ya sen anasın dini yapacak. Bana dedim o zaman 3 altındı. Bana dedim 5 tane altın olursa ana tamam dedim. 5 altına tamam ama gönül tamam demeye ama cehap var ortada gari. O da gelme hiç tadı tuzu olmadı. Öyle geçti işte. Ne o ana öyle şey bildi, garı bildi, ne ben adam bildim. Böyle geçirdik dünyamıza.
Az çok geçimli bir insan mıydı böyle, nasıldı Kamil amcam?
İşte hep de bundan taraf olsan geçimle. Acı bir ters konuş hemen bozulurdu.
Azıcık biraz ters yanı vardı Kamil amcam.
Çok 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 tersti. Hep bundan taraf olsan hiçbir şey yok. Açık böyle bir ana şunu yapmadın, bunu yapmadın, gayri akışırdı işte ben siz yapın edin coşardı hemen.
Hep o çobanlık yaparak mı böyle geçimini sağladı?
<clears throat> Ben de 7 yaşımdan beri çobancıydım. Bu çobanın nelerden alıştım. Aslında hayvan gütmeydi bu da. İlle de eve şey olurdu, yetkisi olurdu. Ama sabah yataktan kalkıp dağlara git, dağlara git ne olacak? Her gün hayvan peşine evden gideri bilmiyor, geliri bilmiyor. Ondan sonra tabii anlamadan gitti. Acık hayvanlar 10-15 sene gütmeyeydi. İlle de anladı her şeyi. O zaman anlayacak gari yaşı yerini buldu. Ama işte hayvan hayvan derken öldü gitti.
Peki hala bu düğün adetleri nasıldı eskiden böyle nasıl?
Düğün adetleri eskiden 4 gün düğün oluyordu. Bir hafta uyku yapılıyordu, düğün yıkası. Koca köye ekmek veriliyordu. Davulcular okuyorlar günede. Davullar gelecek gari herkesin yiyeceğini içeceğini hazırlık yapıyor. Kazanlarda yemekler pişerdi. Kazanlara gari davul düğün olacak 4 gün yuka yapılıyordu. Dolmalar sarılıyordu, kelem dolmaları kazanlara. Yuka börekleri, ekmek bir tepsi mısır ekmeği yapılırdı. Ekmek böreklerin içine koyma. Fırına. Ekmekler fırında olurdu. O zaman ekmeklerden okunuyordu köy. Şimdi gibi ne daveti var ne şeker var. Yarım ekmek, bir ekmeği, dilim ekmeği kaça bölünüyorsa acık acık ekmek veriyordu hanelere, düğüne buyur etmek için. Akrabalarda külçe oluyordu. <clears throat> Külçe bir şeyden, incelikten böyle simit gibi külçe. Akrabalara külçe veriliyordu, arattıklara, kızın kardeşlerine işte öyle yakınlara külçe. Uzaklara ekmek, düğüne davet. Ondan sonra düğün oluyor, başlıyor. Hevle görülüyor düğünün olduğu gün. Hevle görülüyordu galiba düğün geliyor, oluyor, tedarik oluyor. Dolma pişiyor, kazanlarda yemekler pişiyor. Çorba, nohut yemeği yapılır ekseri. Çorba başa gelir. Çorba yaparlardı, dolma yaparlardı. Galiba böreği, hevle. Böreğin ortasını oyarlar, hevle dökerlerdi ortasına. Ya hevlese. Öyle galiba o zaman da millet yok tatlı yeme. Düğün hevlesini millet ceplerine koymuş sofralarda. Evlerine getiriyorlar. Yok ki bir şey. Tatlı tuzu yok işte düğünden düğüne görürlerse.
Turşu götürürlermiş şey yiyem diye. Her bile çok yiyem diye. Düğün çok millet gari yuka böreklerini yiye yiye. 4 gün 4 gece düğün olurdu. O börekler gari millet bir gün köye yemek veriliyor ama ondan sonra hep taşınıyor misafirine şeyine. Düğün evi bakıyordu o zaman. Köy bakmıyordu düğününe. Hep düğün evi bakıyordu. Yuka böreği gari işte ne yapılıyorsa hep yapılıyordu. Hayvanlar, davullar geliyordu. Zerhoş oluyorlardı. Gari <clears throat> davulun geldiği gün sabaha kadar çırakmanla sırtmec, köyün sırtmeci Rımzan var rahmetli. Koca Mustafa falan tenekeye şey yapaladı. Bir de sap ona çıra kurladı. Çıraya yakaladı o çırakmanla aygaz, elektrik yok ko. Milletin elinde hep çıra. Bir otuma gidiyorum. Komşudan komşuya çıra eline yakın çırayla.
Düğünlerden devam ediyorduk hala böyle.
Düğünün başta işte oğlum geldi gün bir de olanın arkadaşları, komşular düğününe yardım için herkes birer yük odun getiriyordu. Bunları davullarından karşıya gidiyorlardı. Mesela dükkanın başına, dereyandan öte kadar davullar. Karşıya getiriyor onlara. Davullarından odunlar geliyordu, eşek, beygir, herkes neyin olursa yüklüyorlardı evin önüne, düğün evinin önüne. Galiba davulu koydular ya, düğüncü odunculara oyun, yemek yiyorlar tabii düğününden sonra galiba oynuyorlar. O gece düğünü sabah da sabah uçurakmanla davulcular sabaha kadar, şimdiki gırnata mırnata yok. Bir uzun zurna, küçük zurnalar var ya. O zurnalarla bir de şöyle bir şey var şöyle horengde. Bunlarla düğün davulla, hep davulla, zurnayla dom da dom, dom da dom, zurnayla, davulla düğünler öyle oluyordu. Gelin ama giderler. O düğün, o davuldan sonra galiba sabaha kadar uçurakman yazık hiç sönmez. Çırayı hemen yanmadan doldururlar içine. O uçurakmanla oynayan oynayan zarhoş olurlar millet. Para yok ama zarhoşluk da var. Zarhoş, kimisi yalandan olur düğün şenlik olsun, kimisi gerçek olur. Öyle düğünler uçurakmanla düğün oluyordu. Garip düğün o gün gece bitti mi ertesi gün sabahleyin davulun geldiği gün çeyiz diziliyor. Kızın çeyize. Ertesi gün gari çeyiz oğlan evine gidiyor. Kına oluyor. Davulun geldiği gün kına oluyor. Hem kına oluyor hem çeyiz. Kına davulun geldiği gün oluyor. Ertesi gün de gari kına. Davulun ikinci gün kına. Dördüncü gün gari gelin gidiyor. Hani üçüncü gün gelin gidiyor, dördüncü gün paça oluyor ya. Ondan sonra kınadan sonra yine kınada da kına getiriyor davulcular. Kınayı davulcular getiriyor. Oradan da yine oynuyorlar, zıplıyorlar kına evinden, dönüyorlar geri. Davullar herkes bitiyor, kına davulcu bitiyor. Çeyiz çıkarıyorlar.
Gari gelin gidecek ya. Kız evinin çeyizi oğlan evine gidiyor. Bir oğlan evinden kız evine, bir kız evinden oğlan evine. Çocukların elinden düzenle. O zaman çeyizde böbek. Çemberleri böbeğe doluyorlar da. Böbeğin üstüne pullu bazı. Çeyiz bu. Birkaç kapla, siniler, ıbrık, iliyen. İşte o elinde ne olacaksa tas, elinde olacak kadar tencere, birkaç bir şeyler. Bunlar gidiyordu kız evine. Oradan oğlan evine gidiyor aynı düzenle, sandığa, aynaya. Bunları sadıçlar götürüyor. Bunlara kız evinden parayla alırlar. Oğlan evine parayla satıyorlar gari. Gari kıza gidiyor ya. Düzenle oğlan evinde para alıyorlar. Bunlar ya çevre besine, ister çevre meşhurda ya para. Aynayla sandık parayla de. Ondan sonra gari gelin iniyor. Bu gece davullar gari yine çalgılar yine bitmiyor. Oynuyor. Sabaha kadar oynuyorlar, yine de bitmiyor. Millet oyun görecek de oynayacaklar davul. Davulla yine oynuyor, oynuyor. Gari bugün paça, paça oluyor. Güneş sabahı oluyor. Kalkıyor sabahleyin davullar. Güveyi kaldırma gidiyorlar. Ezende. Ezende öne mi sona mı gari? <laughs> Bir davul çalıyor, bir davul çalarlar, gari zızırla, zızırla davulu. Güve kalkacak. Güveyi kaldırırlar. Güve kalkar yine davulcularla toka yapar. Ondan sonra çıkar eve. Oradan gari davullar giderler. Giderler yemeklerini yerler davulcular. Ondan sonra çıkarlar köyün içinden avet toplama. Paça gün bu. Avet toplama. Avetleri toplarlar gelirler. Gari oğlan evine getirirken davulları gari dom dom dom. Gari löbet gari şey oluyor. Düzenler konuyor eve. Ondan sonra gari bitirler. Oradan yine eğleniyorlar mı eğlenmiyorlar onu pek bilmiyorum. Ondan sonra gari milleti girerler oynayacaklar, gari paça olacak. Köyün milleti gari derlenir, toplanır, oynarlar, paça yaparlar. Güvey oynatırlar. Herkes oynar gari, bütün akrabalar oynar. İsteyen oynayabilir. Hani öyle oynamama telaşesi yok. İşte düğün böyle paçadan, milletten sonra davullar gider. Evin önündeki kadınlar, mahalledeki herkes paça evine yüklenir. Gel çeyizden, çeyiz satıyor bölünür. Gelininkiler ayrı kurlar eğlene. Eğdelene millete doğurtacaklar. Kimisi enteri giyer, kimisi çember örtünür. En yakınları enteri giyer, dartı da atını bazı, bir de çember örtünürler. Uzaklarına çember verirler hep de. Örttüğü kadar örterler. Kimine yeter, kimine yetmez, kimisi darılır. İşte böyle bu düğün de böyle biter.
Kaynanayla kaynatayla oturuyor gelinler zaten.
Oturuyorlar hep birlikte. <clears throat> Kaç tane gelin varsa hep kaynata bir yerde, gelin kaynata bir yerde. Mandıralan üç tane, dört tane gelin kaynata da bir yerde. Hep bir yerde gelin kaynata bir yerde iş yaparlar, gelirler.
Herkes evine girer. Yalnız bir gelin evin bir evi olur. O gelin oraya girer. Ondan sonra çıkar ötekine, öteki olana düğün olacak. O gelin öteki odaya çıkar. Demek odalar değişik değişik. Ondan sonra öteki gelin girer. Aynı gelin girdiği yere kimisi oraya girer çıkar. Herkes ondan sonra değişir. Bir eve kaç tane gelin girer çıkar. Annen bile bizim yukarı eve girdi gelin.
Ha, değilmiş.
<laughs>
Hala şimdi böyle bizim yeni gençlere ne dersin mesela? Nasıl geçinsinler, nasıl yaşasınlar?
Biliyorum şimdiki Şimdiki gelinler Allah'ıma bin kere şükür etsinler, Allah'a şükür etsinler.
Ne tavsiye edersin?
A'dan Z'ye her şeyleri var. Kapıda var, kocayla bir gelin gidiyor, arzanla gidiyor. Açlı, dişli, her şey gidiyor. Ta buna ne demeli? Şükür etsinler de rahatlığına baksınlar, herkese hürmet etsinler. Başka ne diyeceğiz?
Gençlere ne dersin şimdiki yeni gençlere?
Gençler de rahat, şimdiki şeylere dua etsinler.
Bak
Allah bizi böyle günlere getmiş diye. Bizim gençliğimiz biz sabahlara kadar gelin olacak kız dikiş diker. Çorap örer. Şimdi hiç milletin elinde bir ne görüyor musun? Çorap görüyor musun? Yün çorap ören var mı? Bunları yaptık biz. Sabaha kadar çorapları gözerdik. Dağlara gidenden çoraplar eskiyor. Yün çorap örerdik. Tabii eskiyor. Yeniden gözeceksin. Atlan eskiyen yerlerine. Yenisini öreceksin. Düğünlükle ayrı olurdu yeni. Böyle her gün giydiğin işe giderken ayrı. Öyle olmam ya da öyleydi.
Evet.
Şimdikilerin her şey hazır. Şükür etsin Allah'a. Şimdi dua etsinler. Çok çok huzurlu günlerdeler. Değil mi?
Öyle hala.
Allah oğlanlar da dua etsin, kızlar da çok dua etsinler. Her şey yedikleri önden, yemedikleri arkalarında. Allah'a şükür etsinler. Allah onlara da sağlıklı günler versin. Öyle değil mi?
Öyle hala. Halacığım çok teşekkürler. Vallahi.